Merhabalar. Çorum'un Sarınbey köyünde herkesin bildiği, sevdiği ve söylediği bir türkü vardır. Sarı Kızın Saçları. Ben de Sarınbeyli olarak küçüklüğümden beri bu türküyü bilirim. Çünkü düğünlerde, kına gecelerinde, eş dost muhabbetlerinde mutlaka bu türkü çalınır ve söylenir. Kaç kuşak öncesinde çalınıyor ve söyleniyordu çok net bilgim yok ama bazı varyasyonları mevcut. Bir tanesini Neşet Ertaş Usta söylüyor. Biraz daha hareketli, böyle oyun havası gibi. Bir çeşitlemesi de Niğde'de var. Nurettin Çambadağ derlemiş. Benzerlik taşıyor aslında üç türkü birbiriyle. Aynı olmamakla birlikte tabii. Yalnız bizim köyde bu türkü davul zurna eşliğinde ağır halay olarak çekilir. Şimdi ben bu türküyü seslendireceğim. Sarı Kızın Saçları. Sarı kızın saçları aman sarı da kız, oynar omuz başları, sana yandım sarı kız. Oynar omuz başları, sana yandım sarı kız. 5000 değer verdim de aman sarı da kız, vermiyor kardeşleri, sana yandım sarı kız. Vermiyor kardeşleri, sana yandım sarı kız.
Sarısın seçemiyorum, aman sarı da kız. Güzelsin geçemiyorum, sana yandım sarı kız. Güzelsin geçemiyorum, sana yandım sarı kız. Sen benden geçtin ama, aman sarı da kız. Ben senden geçemiyorum, sana yandım sarı kız. Ben senden geçemiyorum, sana yandım sarı kız.